O kadar uğraştım eşit olsun, izleyenlerin sinirini bozmasın diye. Umarım saçlarım eşittir. Görmezden gelin yamuksa. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Ben Dilara ve bilmeyenler için altyazı geçecek olursam yaptığım alışverişleri her hafta burada sizinle paylaşıyorum. O yüzden de eğer öncekileri izlemek isterseniz kanalıma gidebilirsiniz. Ya da sonrakilerden haberdar olmak isterseniz, ki umarım istersiniz, kanalıma abone olabilir ve bildirimlerinizi açabilirsiniz diyorum ve size artık aldıklarımı gösteriyorum. İlk önce ıvır zıvırlardan başlıyorum ki sonradan unutmayayım. Gözümde de görmüş olduğunuz bu Flormar'ın Extreme Tattoo Gel Pencil'ından aldım. Bu kahverengi ama böyle bayağı acı koyu bir kahverengi. O yüzden bilmiyorum, siyah gibi gözüküyor olabilir ama simsiyah da değil yani. O yüzden bayağı hoşuma gitti. Gözüme de böyle soğuk alt tonlu gri gibi bir far sürdüm. Yakıştılar. Bunun hiç böyle akmadığını falan söylüyorlar. Harbiden böyle akacak gibi durmuyor çünkü zaman geçtikçe bilmiyorum, ben belki üst üste sürdüm diyedir. Böyle hafif parça parça bir gözükmeler oldu. Yani aşağıya akmıyor. Sanki bilmiyorum, birikiyor gibi belli başlı yerlerde. Ucu yumuşak güzel bir kalem. on altı T L'ye böyle bir gözlük aldım. Bunları olabildiğince az... Canım parmak izim. Gözlüklerimi sürekli kırıyorum, kaybediyorum, camlarını çiziyorum falan. O yüzden de böyle genelde ucuza gözlük alıyorum ve böyle fotoğraf için falan kullanıyorum. Çünkü bunların camları biliyorsunuz yani adi oluyor ve gözünüze zarar veriyor ki ben de zaten gözlerim bozukken iyice kaşınmayayım. Ama modeli çok hoşuma gitti yani. Fotoğraflarda falan güzel çıkar. Böyle kedi gözü bir gözlük ve herkese yakışacağını düşünüyorum. Ben bunu on altı liraya aldım ve çoğunuza, çoğu surata gideceğini düşünüyorum. Sonra şöyle bir kılıf aldım. Bunu daha önce başka bir markada görmüştüm. doksan liraydı. Bu sanırım farklı bir marka. Burada elli T L'ydi. Ama yani çok emin olamadım baskısından. Hani kalkar mı ne olur bilmiyorum. Hani dışında böyle şeffaf ekstra bir katman yok. Sanki böyle direkt yapıştırılmış ya da böyle basılmış bırakılmış gibi. Ve bir tık böyle yukarıya basılmış. Anlıyor musunuz bilmiyorum. Şu aşağıdaki şeffaflık fazla yukarıdakine taşmış. Bana batmıyor açıkçası. Böyle çok yakından bakınca batıyor. Ve kapı. Ayrıca yanında şöyle bir, ne deniyordu bunlara? Tutacak, yüzük değil, yüzük değil bu. Zaten fotoğrafta da böyle mordu bu. Ama bunu takar mıyım bilmiyorum. Çünkü sonra böyle yer kaplıyor. Bunu tabii böyle kapatabiliyorsunuz. Yani şöyle oluyor. Bilmiyorum, zaten yeterince karışık. Belki takma. Bilmiyorum, takabilirim. Dediğim gibi çok kaliteli bir şey beklemeyin. İsterseniz ben birazcık kullanayım. Bir şey olmuş mu olmamış mı, işte baskısı bozuldu mu haber verebilirim size yani. Çünkü farklı baskılar var. Bunu beğenmeseniz bile belki diğerlerine bakmak istersiniz. Çünkü fiyatları iyi çoğu siteye göre. Çok konuşuyorum ya. Telefon kılıfı işte yani. on dakika konuşmazsın telefon kılıfı için.
Bir de bu gözlüğü almıştım. Hatta kargo şimdi geldi. Bu da böyle kahverengi camlı gold çerçeveli bir gözlük. Farklı satıcıdan almışım ben. Yoksa ikisi de aynı satıcıda bulunuyor. İkisi de on altı on yedi lira gibi bir şey. Yani siz böyle ayrı ayrı uğraşmayın bence. Bir tanesinden söyleyin. Böyle düşündüğümden biraz daha büyük ama böyle olması daha iyi. Bu modeli yakıştırıyorum kendime. Şu an birazcık yansıyor ama. Defacto'dan şöyle bir üst aldım bu N B A lisanslı ürünlerinden. seksen liraydı bu, indirimde değil kendi fiyatı ve o günden beri indirime girmedi ama isterseniz bir kovalayın yani bir elli elli beşe kadar falan belki düşer ama ne zaman bilmiyorum. Bence bayağı tarz bir şey şu omzunun açık olması, böyle yarım yarım farklı bir şekilde olması. Ben böyle gri eşofmanla giydim. Daha doğrusu Oysho'nun bu yoga tight'larıyla. Üstümdeki bu arada benim medium. Ben medium aldım ve gayet denesem bu bedenini alırmışım. Ya çok güzel. Çok tarz bir şey. Gerçekten çok iyi. Kesinlikle benle kalıyor. Farklı renklerini göstermiştim. Siyahını, grisini falan almışım. Çok ucuz bu. on yedi lira falan ve kalıbı benim çok hoşuma gidiyor böyle. Vücuda tam oturuyor bedeninizi alırsanız. Ve burası böyle düz değil yani. Şöyle havaya doğru olduğu için hoşuma gidiyor. Bilmiyorum, sanki daha güzel gösteriyor. Dediğim gibi bende bunun grisi falan var ama ya onlar bu kadar kısa değil. Ben şu an mesela elimi havaya kaldırdığımda birazcık böyle sütyenim gözükecek gibi oluyor. Ya braletle giyebilirsiniz ama gri olan böyle değil yani, kesinlikle bir tık daha aşağıda bitiyor benimki. O, o şekilde rahatsız etmiyor. Boynuma böyle daha önce A C iki'den aldığım, yazın falan almıştım. Bir şey taktım. Üstümdeki hırka da bu arada çok eski ama Waiki'nin. Altımdaki taytı üç sene önce falan Penti'den almıştım. Kahverengi böyle hafif parlak bir tayt. Ve tişörtle hemen hemen aynı renk olan böyle bir spor ayakkabım vardı. Tabii ki bunu giyecektim. Ve Mudo'dan eski sezondan aldığım kahverengi deri çanta. Kahveleri yine boğuldum yani gerçekten. Böyle bir tişört aldım. Bu fotoğrafta pembe gibi duruyordu. Mor çıktı. Bilmiyorum, moru çok severim ama dediğim gibi pembe gibi gözüküyordu ya da ben öyle hatırlıyorum. Böyle sarı yazılı dümdüz bir tişört. Bu da yirmi altı T L gibi bir şeydi. Uygun diye almıştım. Tişörtün kalıbı biraz böyle bol. Boyu böyle. Ama ben yine içime atarak kullanacağım. Belki tamamını da içime atıp dışarı çıkarabilirim. Eşofman Monom'un, bu Butik Eros'un mu bilmiyorum. Öyle bir bağlantıları var ama çok kaliteli bir marka. Yani zaten çok fazla bir şey yok. Olanlar da gerçekten çok kaliteli. Ben bunu iki senedir falan giyiyorum. O zaman tabii yüz otuz liraya falan almıştım. Şimdi ne kadar bilmiyorum. Ama içi polarlı, sıcacık tutan, hiç böyle eskimeyen, aldığım günkü gibi duran bir eşofman yani. Kesinlikle bunu öneriyorum. Benimki medium olması lazım. Kalıpları bir tık geniş bunlar. Small da olabilir. Yazacağım ekrana. <laughs> Rengi falan tam sevdiğim gibi. Mila'dan şu kazaklardan çok istiyordum. Bunu ben medium aldım. İndirime girmişti. elli beş altmış lira gibi bir şey. Zaten normal fiyatı. Ay, matbaa sesi başladı. <laughs> Hayır ya. Karşımıza yedinci defa yeni komşu taşınıyordur.
Ne kadar sürecek acaba? Neyse ben durdukça araya hemen böyle sokayım kıyafetleri. Mila'nın bu kazaklarından çok istiyordum. seksen lira gibi bir şeydi. Ben alana kadar indirime girdi. elli elli beş liraya falan aldım galiba. Bunun farklı renkleri var, farklı desenleri var ve çok güzel. Özellikle böyle beyaz kısa kollarla bayağı güzel oluyorlar. Ama içine uzun kollu herhangi renkli bir şey falan giyseniz öyle de çok güzel durur. Şimdi ben kısa kolluyla herhalde bir kombinleyeceğim bunu. Bu kazakların özellikle bu abidik gubidik desenlerin asla moda olacağını düşünmezdim ama bence çok tatlılar ve böyle bol pantolonlarla falan çok güzel oluyorlar. Benim bir de şu renge çok benzeyen Converse'imi giydim altına. Güzel oldu. Siyah ya da beyaz bir ayakkabı da giyebilirdim. Bunu böyle bir içime atıp denedim. Normalde böyle. Bunu ben large da alabilirmişim. Medium aldım. Ama değiştirmeyeceğim herhalde. Yani yine güzel. Siz yapışsın istiyorsanız small alın ama ben böyle içine bol kısa kollu beyaz tişörtlerle düşündüm. Uzun dar body'lerle giyebilirsiniz. Öyle de çok güzel olur. Yani tek başına o kadar beğenmiyorum ben. Ama denenebilir yani. Ve bu yirmi T L'ye aldığım çantayı taktım. Baget çantayla da tabii çok güzel olur. Bu da sanki indirimdeydi. Tam fiyatını hatırlamıyorum. Bu böyle kısacık, yani tam böyle göğsünüzün altında biten bir şey. Yani hayatta böyle hareket edemezsiniz. Çünkü çok geniş ki ben bunu galiba medium aldım aynen. Ona rağmen çok geniş. İçine ben zaten braletle ya da böyle işte croplarla falan, askılarla giyerim diye düşündüm. Bilmiyorum, boğazlı bir şeyle falan da olabilir. Uzun şeylerle de olabilir, siyah falan. Böyle şeyler bence çok tarz duruyor. Böyle bol ve kısa olan şeyler. Kazak medium almama rağmen kolları aşırı uzun ve aşırı bol bir kazak. Ama bu kadar bol olduğu için bence çok tarz duruyor. Kenarları böyle bayağı aşağı doğru geliyor yani kolunuzun yarısına kadar indiği için. Ben kullanışlı olur diye bu renkle tercih ettim. Hem rengarenk hem kahverengilerle giyebileyim diye. Yine bu işte yirmi otuz liraya aldığım <laughs> Trendyol çantayı taktım. Trendyol'dan aldığım ve böyle giyindim. Yani bunu böyle pantolon falan diye sınırlamayın. Bence gayet eşofmanla, tight'la, istediğiniz her şeyle giyersiniz. Ben bu kazağın diğer renklerine de bakacağım. Gözlüğümü de daha önce dolaptan almıştım. Linkini vermiştim. İsteyen olursa yine bırakayım onu. Böyle renkli bir şey aldım ve niye her şeyi böyle kırmızı pembe alıyorum? Bu konu hakkında bir fikrim yok. <laughs> Ama bu sezon çok var galiba. Bu da onun gibi aşırı geniş ve göğüs altında biten bir şey. Yani bunun da içine bir şey giymeniz şart. Ömer fora gezersiniz. Bunun içine de bilmiyorum, bralet değil de buna muhtemelen ben beyaz crop giyerim diye düşünüyorum. Deneyeceğiz artık. İçime dediğim gibi mecburen böyle askılı fitilli bir şey giydim. Bu pantolonu mydukkan'dan almıştım daha önce ama özellikle Çilek Sokak'ta birçok butikte bunlar zaten sürekli var yani. Özellikle işte moda olmaya başladığından beri falan. Bilmiyorum beğendiniz mi ama bayağı rengarenk oldu yani.
Yani arkadan böyle çok bol bol durmuyor. Bence güzel duruyor. Böyle bir gömlek aldım. Fotoğrafta daha canlı duruyordu. Daha soluk normalde. Güzel aslında ama bilmiyorum, çok böyle pamuklanmaya, pamuklanma mı denir? Böyle pütür pütür olmaya çok müsait gibi duruyor. Onu bilemedim. Çok sırıtır mı öyle olursa. Bu arada on günde falan kargoya veriyorlar. Zaten altta da öyle yazıyor. Ona göre alın yani. Bir aceleniz falan yoksa. Güzel, bol ve ben bunu large aldım. Kendisi de birazcık büyükmüş zaten. Kot pantolonla kombinleyene kadar dediğim gibi verir miyim vermez miyim arasındaydım ama herhalde vermeyeceğim. Çünkü bilmiyorum, güzel oldu. Bu arada bu pantolon Vatkalı'nın hala var. Ben yazdan önce almıştım. Aynı pantolon. Yani fotoğrafta birazcık rengi açık gözüküyor. Ona aldanmayın. Bu arada hani mesela bazı pantolonların beli bol oluyor. Bunun hiç öyle değil. Bayağı bir sarıyor belinizi. Şöyle göstereyim. Bende hiç potluk yok. Yani tam ve kalçayı çok güzel gösteriyor. Güzel bir pantolon. Bolluğu falan çok iyi yani. Tam wide leg. Altıma da artık bence <laughs> aşina olduğunuz bu Converse'lerimi giydim. Çünkü bu gömlekle güzel oldu. Böyle bir çanta taktım. Lacoste'un eski bir çantası. İçinize herhangi bir askılı böyle V bisiklet giyebilirsiniz. Uzun giyebilirsiniz. Uzunlarla da güzel oluyor çünkü bu oduncu gömlekler. Bu pantolonun mavisini göstermiştim. Aynısının siyahı bayağı uzun. Boyunuz uzunsa çok böyle topuklarla bile giyebileceğiniz boyda bir pantolon. Paçası sökülmüş galiba. Harika. Yerlerinden ipler fışkırmış ama bir şey mi takıldı bilmiyorum. Eh. Dediğim gibi uzun boylar için gayet ideal, dümdüz, bol paça bir kumaş pantolon. Pantolon maviyle aynı beden aldım ben, otuz altı. Yani siz eğer ara bedenseniz, mesela otuz dört otuz altı arasıysanız otuz altı tercih edilebilir. Yani eğer beliniz biraz inceyse. Ben otuz altıdan memnunum yani, çok yapışacaktı, küçük gelirdi otuz dördü bana ki zaten otuz dört giymiyorum ben. Zaten çok uzatmayayım. Aynısı o mavinin. Dediğim gibi uzun topuklarla bile giymeye müsait uzun boyluysanız. Deri pantolon istiyordum ama hep böyle gördüğüm pantolonlar kısa gibi durduğu için almıyordum. Çünkü artık ezberlemişsinizdir. Genelde böyle biriken pantolonları seviyorum. Gerçi bu böyle botlarla kısa şekilde kapri halinde bile giyilebilir, böyle paçaları bol olanlar ki çok öyle giyen görüyorum. Ama bilmiyorum, uzun istiyorum şu anda. Sonra belki farklı bir rengi düşünebilirim. Bunu da arkadaşım aslında hediye aldık. İşte nasıl olsa bana geldi kargosu diye bir buradayken göstereyim istedim üstümde. Çünkü bu bayağı meşhur bir pantolon. Vatkalı'nın pantolonu. Hatta diğer iki rengi çok güzel. Kahverengisi ve beyazı var. Hatta biz de arkadaşım bu rengi ister diye düşünmüştük ama kahverengisiyle değiştireceğiz. Daha güzel. Zaten bedeni de arkadaşıma muhtemelen büyük olacak. Çünkü bana otuz altı tam oldu. Hatta yani biraz daha zayıf olsam otuz dörde zorlarmışım. Deri olduğu için birazcık dar olması daha güzel durabiliyor. Yine bir deri pantolonun üstüne gereksiz fazla konuştuktan sonra. Pantolonun kalıbı, kumaşı kesinlikle çok güzel. Sadece dediğim gibi böyle pot pot durmasın, yapışsın istiyorsanız ve ara bedenseniz kesinlikle küçüğüne kayın. Yani ben otuz altıyım ve hiç otuz otuz dört giymeyen bir otuz altıyım ve böyle oldu yani. Bilmiyorum sonradan genişleme falan olur mu? Böyle derisi gerçekten yumuşacık. İçinde çok rahat edersiniz yani. Tabii ki içi böyle deri gibi değil. Patlatmaz sizi. Çok kalın da değil içi yani. Güzel ama dediğim gibi yani bu boy benim tercih edeceğim bir boy değil. Çünkü ya çok daha uzun olması gerekiyordu ya da böyle dört beş parmak daha kısa olması gerekiyordu ki onu da şöyle göstereyim. O da hani şöyle falan dururdu. O yüzden benim tercih edeceğim tarz bir şey değil bu. Ya da işte kestireceğim alırsam beyazını falan ama bekliyorum yani, bence diğer markalar da çok daha güzellerini yapacaktır. İçime ben kazak giydim boğazlı, üstüme de böyle oversize bir sivit giydim. Siz isterseniz şık bir şekilde kombin yapabilirsiniz yani, deri pantolon sonuçta. Bu arada spor ayakkabılarla da çok güzel oluyor bence ama ben böyle kısa olduğu için bu botlarla tercih ettim, en azından o açıklığı kapatayım diye. Ara boy gibi olduğu için. Normalde kuaförümün işte parabensiz, tuzsuz falan kendi yaptığı bir şampuanını kullanıyordum ama o bitti. İşte markette bunları indirimde görünce otuz liraydı sanırım bir tanesi, şampuan ve kremi. Bunları aldım. Urban'ın saç ürünleri gerçekten çok güzel oluyor. O yüzden bir şampuanlı kremini de deneyeyim dedim. Bunları aldım. Denedikçe yorumlarımı paylaşırım burada. İsterseniz eğer tabii. Şimdilik güzel kokuyor falan ama öyle bir iki kullanımda herhangi bir şey anlayamayacağım için. Bunu daha önce de göstermiştim. Saçınız kabarıksa, saçınız ıslakken bunu sürün. Gerçi kabarık olmasına gerek yok yani. Şekillensin istiyorsanız da sürebilirsiniz ama çok abartmayın. Islakken yapmanız önemli. Kuruyken yapınca saçlarınız birbirine yapışıyor. Kıvırcık saçların özellikle çok seveceğini düşünüyorum. Ya da dalgalı saçların, hatta işte saçınız adam akıllı şekil almıyorsa, işte şekli abidik gubidik oluyorsa ekstra dalga veriyor saça. Bir deneyin bunu yani. Çok seviyorum. Bir de bunu göstermiş miydim ya? Bunu daha önce aldım ama neyse, bunu da araya sıkıştırayım hemen. Urban'ın saç yağı. Organik sinkine bulamayınca bunu almıştım. Bu da bayağı güzel çıktı bu arada. Saçım dediğim gibi kabarık olduğu için bayağı bir o kabarıklığını alıyor ve epey parlak gösteriyor. İki gündür Trendyol'daki, Beyoğlu'ndaki her şeyi gezdim dolaştım ve çok güzel parçalardan oluşan bir alışveriş yaptım. İleriki haftalarda onlara da bakmak isterseniz bakarsınız zaten. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim gerçekten. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Yorum yapmak isterseniz de hepsine her zamanki gibi dönüyor olacağım. Kocaman öpüyorum ve hoşçakalın diyorum.